Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Everest, zirveye çıkanların hepsi kazanmıyor dünyanın en yüksek noktası. Ama aynı zamanda insanların en çok yarım kaldığı yer. Everest Dağı'na çıkanların çoğu zirveye ulaşmayı hayal eder. Oysa Everest'te asıl soru şudur: Zirveden sonra ne olacak? Çünkü bu dağ insanı zirvede değil, inişte sınar. Everest, Himalaya dağlarının kalbinde yükselir. sekiz nokta sekiz yüz kırk sekiz metre boyunca her adımda insan vücudu biraz daha sessizce tükenir. sekiz bin metreden sonra hava incelir. Beyin net düşünemez, zaman yavaşlar. Korku hissi bile körelir. İşte bu yüzden Everest'te hata fark edilmez. Sadece sonucu görülür. Dağın yamaçlarında kalan bedenler isimlerini kaybetmiş dağcılardır. Onlar birer hikaye değil, dağın uyarılarıdır. Peki insanlar bunu bile bile neden hala tırmanır? Çünkü bazıları için Everest bir dağ değil, yenilmesi gereken bir sessiz meydan okumadır. Everest Dağı insana şunu öğretir. Güç zirveye çıkmak değildir. Güç geri dönme cesaretidir. Bu yüzden Everest'te gerçek kazananlar, zirveye çıkanlar değil, hayatta kalanlardır. Ve belki de bu yüzden Everest'i bir kez izleyen onu tekrar izlemek ister. Çünkü bu dağ her izleyişte farklı bir gerçeği fısıldar.